İskender, çocuklar yok da ortada.
Merak etme Ömer. Mecnun Leyla'yı bırakmaz, getirir muhakkak.
Arkadaş bitmedi ya. Kablo çilem bitmedi ya. Telefon kablosu, modem kablosu, kulaklık kablosu yetmiyormuş gibi bomba kablosuyla uğraşıyorum ya. Şu çilesi bitmedi şu delikanlı çocuğun kablo çilesi, yemin ediyorum. Hı. Allah kahretmesin oldu ya. Birazcık ağlayayım mı ya? Biraz ağlayayım. Şurada bir yerde soteye geçeyim ağlayayım biraz ya. Bir kafayı toplayayım ağlaya ağlaya. <laughs> Şuraya mı gitsem?
He işte bak ne kadar güzel oldu böyle. Dengeli oldu yani. Denge manasında yanlış anlamayın. Daha ne dalgalar yiyeceğiz. Hem bir de tanıyoruz ya birbirimizi şimdi biz.
Selamün kavlen ağalar. Bana da bir neticelik yer açar mıydınız?
Koca.
Hiç gelme, hiç gelme. Hadi git başka bir sandal bul kendine.
Ya sandal değil. Niye tutturdun sandalla sandal? Gemi Erdal abi gemi.
Gel birader gel, gel. Geç.
Ya sen de doldurma Allah aşkına şu iti uğursuzu şeye... E, neyse neye.
Sen karışma Erdal, karışma.
Ya niye karışmayayım Nurten? Görmüyor musun? Yarım şey oturuyoruz burada. Allah Allah, yer yok, sıkıştık. Hem insanlar sadece kendilerini getirmemişler ki hayvanlarını getirenler var. Ben ona şaşıyorum ya.
Erdal abi yazık günah. Nesli devam etmesin mi hayvanın? Bundan sonra koç olmasın mı?
Neslini nasıl devam ettirecek acaba tek başına? Sen hiç duydun mu neslini tek başına devam ettiren hayvan, insan?
Şş.
Alsak mı ne yapsak bunun şey? Neyse hadi getirin. Yolda acıkınca keser yeriz ha.
Yuh ama artık Erdal abi.
Of, şu hale bak İskender. Gelene geçene film olduk vallahi.
Şş, doktor kap bakayım oradan küreği bir çekelim kürekleri. Doktor hadi.
Bu ellerle mi ha? Bu ellerle mi?
Of.
Daha kurumadı bile ojelerim İsmail.
Ya Allah aşkına bir kürek çekeceksin. İş yapmamak için girdiğin hallere bak. Ojeli mojeli. Tamam gönder bana oradan. Neredeyse kürek gönder. Ne yapıyorsak yapalım. Hadi gönder ya.
Ne zaman kalkar bu?
Dolunca kalkar.
Anlamadım.
Ne bileyim ben? Ne zaman kalkacak? Bekliyoruz işte biz de.
Dede, sen ne zaman o tavuğu kestin, nerede pişirdin de yemeğe bak. Allah Allah, görüyor musun ya?
Ya yazıklar olsun dede ama ya. İki dakikada yuttun mu savunmasız hayvanı?
Yuh ama artık, yuh!
Gemilerde talim var, Bahriye yarim var. Ona gitti sefere, talihsiz var şu.
Beni de alın, beni de alın.
Bir yere gittiğimiz yok ki teyzeciğim, gel.
Dur tamam, teyze gelme ya. Gelme, ne yapacaksın ya? Hiç gelme sen buraya. Sıkıştık zaten burada ya. Yer yok burada. Git nereye sığacağım burada ya? Hiç gelme, hiç gelme.
Ya tamam. Buluruz bir yer. Allah Allah. Sen de dediğin lafa bak. Gel bakayım sen benim teyzem. Teyzeme bak. Maldivlere gider gibi gelmiş yemin ediyorum buraya ya. Dalış takımlarını da alsaydın kız.
Alırım.
Ne yapıyoruz? Anlamadım ki. Ne yapacaksın?
Tamam ben ineyim sen bin. Gel teyze.
E, e sen?
İskender abi ben gelirim ya, sorun değil. Ben zaten çok iyi yüzerim. Ben ne anasının gözü solungaçlıyım onu biliyor musun? Memeliyim memeli. Yemin ediyorum. Nefesi alırım mesela bir inerim aşağıya var ya. İdo beni bir tutuver be.
Aman.
Atla teyzem. Hop. Ben yüzerim.
Aman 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 aman.
Mecnun?
Ölüyoruz İskender. İskender ölüyoruz.
Erdal karına sarıl Allah aşkına. Son anımda rahat bırak bari. Allah aşkına. Nurten al şunu.
Doli, Doli, Doli. Bak huysuzlandı hayvan, hissediyor hayvan.
Dünyanın yok olmasına son on saniye. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Mecnun.